Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün Samet'in hayatının 4. bölümünde devam ediyoruz. Bu arada 3. bölümü daha gelmedi. Tabi yani bunu atarken zaten 3. bölüm gelir. Yalnız çok güzelmiş şu an şuradaki ejderha falan. Ejderha gibi duruyor. Değil mi? Çok ışıklı. Arkadaşlar bugün yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bakalım neler yaşayacağız. Bu arada 2 gün sonra yapıyoruz şu anda. Haberiniz olsun. Yani hastaneden çıkmamızı beklemeyin o da.
2 gün geçti arkadaşlar.
Aynen. O şekilde devam ediyoruz.
Hastaneden çıktık.
Aynen. Şimdi bakalım neler olacak. Hadi başlayalım.
Sahile geldik.
Aynen. Hadi başlayalım kanka.
Birazcık aletlere falan bindik, eğleniyorduk.
Aynen. Oo kanka kanka dur. Gankatak var. Gankatak gel buraya. Kapacak bize. Arkadaşlar ya daha en başta failed olmaz be kardeşim. Gankatak'la fail oldu.
Atak mı oldu yoksa?
Yok olmadı. Kırmızı nokta var ya orada. Gankatak.
İyi tamam, gel.
O. Hadi gel. Arkadaşlar bakalım neler olacak bugün. Hadi bakalım, çok uzattık. Başlayalım. Seda ne yapıyorsun ya? Suya girelim mi artık? Yani bacaklarım acıdı ama.
Evet.
Hadi gel birazcık yüzelim. Oh ve suda rahatladım. Aslında akşam oldu.
Bak şu ilerideki yat benim yatıma, gidelim mi?
Ha, yok ya, gerek yok. Sonra gideriz.
Gel yüzerek gidelim, yüzme bilmiyor musun?
Biliyorum ama şurada jet skiler var, onlarla gidelim. Sonuçta
Onlar kiralık, şimdi onları almakla uğraşmayak. Gel yüzelim, yüzmek bazı şeylere iyi geliyor. Hastalıklara.
ama çok da uzak ya. Bence gel geri dönelim. Gel gel geri dönelim. Zaten hem akşam da oldu, üşütürüz.
Yok gerek yok, ben yüzeceğim.
Tamam sen yüz, ben karaya çıkacağım. Sen de gel ama çok uzaklaşma.
Tamam.
Ay çok soğudu hava. Hemen üstüme bir şeyler giymem lazım. Of. Hemen giydim. Çok uzaklaşıyorsun.
Bir şey olmaz. Yata gidiyorum.
Madem ki öyle ben de kiralık jet ski ile geleceğim. Ay birazcık ıslandık ama. Zaten ne kadardır ki? 10.000 falandır. 10.000 dolar. Hem gelirsin yolun ortasından seni de alırım.
10.000 mi?
Evet 10.000 dolar falandır yani. Çok pahalı değildir. Pahalıysa da
50 lira. 50 dolar yani.
Ha çok ucuz. Gel seni de alayım. Bin arkama.
Almıyor, satın alsan anca o kadar alırsın.
Üstünü niye değiştirdin? Islanırsın.
Islandık artık, bununla da yapacak bir şey yok. Seni tek başıma orada bırakasım gelmedi.
Neyse diğer kıyafetini giy. İçeride kıyafet dolabı var.
Tamam. Hı, güzelmiş. Burada da her şey var. Anam niye atladın? Neyse zaten ben de atlayacağım. Islanayım gitsin ya.
Gel yata gidelim diyorum birazcık.
Ay.
Sen de üstünü değiştir yine.
Çok güzel yatın var.
Ya da içeri girmeyelim. Gel birazcık jacuzziye girelim.
Hı, olur. Dur yine üstümü şey yapayım. Çıkartayım.
Buranın suyu daha iyi.
Aynen, bir de çok sıcakmış. Rahatlattı.
Hı hı.
Çok rahatladım ya. Oo, çok dikkat çekiyor senin yatın. Amerika'da Türk bayrağı. Bizim bayrağımız.
Aslında ikimiz de Türk'üz ama Amerika'ya gelmek zorundaydık değil mi?
Benim aslında buraya gelmemin nedeni ne biliyor musun?
Hı?
Zaten ilk gün tanıştığımızda da söylemiştim. Buraya gelmemin nedeni kimsenin olmamasıydı yani. Sırf o yüzden buraya gelmiştim. Aslında seninle hiç tanışmayabilirdik. Yatın çok güzelmiş.
Evet.
Hadi ama üşütmeyelim, artık eve gidelim.
İyi tamam gidelim gel. Helikopterime bin gel. Helikopterle gidelim.
Helikopterle mi gidelim?
Hı hı.
Hiç helikoptere binmemiştim.
Ama hiç ben bir üstüm başımı değiştireyim böyle de gitmeyeyim.
Hiç daha önce helikoptere binmemiştim açıkçası.
Yani benim de çok sürdüğüm açıkçası değil. Yani çok iyi sürmüyorum.
Ama dikkat et ha, düşürmeyesin bize.
Yok bir şey olmaz.
Hemen bizim yine kumsala indir. Oradan arabayı alalım. Gidelim hemen eve. Zaten geç oldu, bayağı akşam oldu. Yalnız Luna Park'ın şoförüne doğru
Gerek yok ki arabaya, gel direkt helikopterle gidelim.
ya çalarlarsa arabayı, aslında çalsalar bile bir şey olmaz. Zaten o helikopter diyorum. Arabadan kurtulur.
Arabayı yok edeceğiz.
Ama her türlü yine de bulacaklar bizi.
Zaten arabayı yok etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Ama yalnız katil falan da yok yani.
Evet, acaba sen orada ona çarptıktan sonra öldü mü?
Sanmam. Çarptıktan sonra yine geldi o bize. Sonra taradım ama bayağı taramıştım. Ama en son sonra motora binmişti, yanımıza geliyordu. Yalnız bunda paraşüt vardı değil mi? Var mı? Yoksa indirebilecek misin?
Evet. Ama atlamayacağız, evin üstüne indireceğim.
Peki kaç yıldır sen Amerika'dasın?
Neredeydi ki bizim ev? Abi aşağıda.
Hı?
Hı?
Kaç yıldır Amerika'dasın? Yaşıyorsun?
Açıkçası bir 20 sene falan. 20 sene de olmaz ki. Dur.
Sen doğduğundan beri burada mısın?
Ha şeydi ya.
Yoksa?
Hı, evet. 20 sene büyük ihtimal, evet 20 sene.
Dur ineyim ben. Hop indim bile.
Doğduğumda buradaydım ama annem babam Türktü.
Yoksa burası onların köyleri falan mı yani? Çatıya indim.
Sanmıyorum ya.
Ben de hemen üstüme giyindim. Ay çok rahatladım eve girince.
Oy ev sıcak, hava çok soğuktu. Hele ki helikopterde.
Ben şömine başına geçtim biraz.
Ay iyi ısıtıyor ha, dur dur.
Baktım.
Şöyle gel, şöyle bak, burada iyi ısıtıyor.
Evet.
Burada daha çok ateş yanıyor.
Hı, anladım. Aa, pardon, elini tuttum yanlışlıkla. Seda, yanlışlıkla elini tuttum ama bir şey olur mu?
Efendim. Olmaz.
Olmaz mı?
Hala da tuttuğuna göre ve benim kızmadığıma göre.
Olmaz demek.
Evet.
Anladım. Yalnız benim uykum çok geldi. Ay, yatağa gideceğim.
Evet ya, çok cidden çok uykum geldi. Aşağı katta değildi yatak odası, gel burada.
Ay unuttum ya. Artık kafam bile basmıyor uykum olduğu için.
Ben bir duşa gireyim dur.
Tamam. Ben de burada birazcık bakayım. Vay be.
Ben yatıyorum.
Tamam yat.
Yani seni bekleyeyim biraz. Hadi bakalım. Ay ay. Ne gündü be. Ha, ne ara yaptım banyonu? Çok hızlı yaptın.
Samet de uyumuş.
Ya aslında yatma ya, yatma. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu ki?
Seda, ya nasıl diyeyim? Ben aslında okula gittiğim günden beri seni gördüğüm anda aşık oldum. Benimle sevgili olur musun? <laughs>
Evet.
Evet mi? Direkt mi? Hayır dersin düşünmüştüm.
Hı hı.
O zamansa çok iyi oldu bu. Allah Allah. Ben hiç böyle düşünmüyordum. Direkt evet demezsin diye düşünmüştüm. Yoksa sen de beni mi seviyorsun?
Sevmediğimi düşünmüyorum.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdilik yeterlidir. Gördüğünüz gibi bu videomuzda ama kanka güzel oldu.
Abi.
Ama şey yapmasaydık daha bir hoş olurdu sanki. Yani daha cevabını almadan bitirseydik. Ama ben de kesmek istemedim orada. Arkadaşlar şimdi Seda ile Samet sevgili gibi bir şey oldular şimdi. Arkadaşlar bakalım sonraki bölümlerde ne olacak? Seri katil bugün bize bulaşmadı. İnşallah da bulaşmaz. Bakacağız, göreceğiz artık duruma göre.
<laughs> Kış kış cinler kış kış. <laughs>
Mustafa, sana da teşekkür ederim videoya katıldığın için.
Yorulduk arkadaşlar. Bir video daha çektik daha önceden. Fail yedik.
Aynen.
Olmadı. Yapamadık.
Aynen öyle oldu.
Ama bu video güzel oldu.
Aynen öyle oldu. Sadece birazcık yata gitmemiz birazcık şey oldu sanki. Saçma gibi oldu. Ama olsun.
Yo. İyi oldu ya helikopterle gittiğimiz.
Arkadaşlar.
Seni de iyi bindirdik.
Aynen. Hadi bakalım sonraki bölümlerde ne olacak. Seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.